Dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. Biz Müslümanlar olaraktan belli yerlerde tekbirleri çoğaltıyoruz. Mesela nerelerde tekbirleri çoğaltıyoruz? Tekbiri en fazla nerede çoğaltıyoruz? Nasıl? Hac. Başka? Haçta çok tekbir var. Bayram günlerinde değil mi? Sürekli tekbir getiriyoruz. Başka? Cenazede. Değil mi? Cenazede de Allahu Ekber, Allahu Ekber tekbir getiriyoruz habire. Cenazede tekbir getiriyoruz. Bu bize neyi gösteriyor? Allahu Ekber Müslümanın şiarıdır. Allahu Ekber Müslümanın şiarıdır. Ne yönden şiarıdır? Allahu Ekber Müslümanın kendisiyle dünyaya meydan okumuş olduğu şiarıdır. Yani bütün dünyaya Müslüman şunu söylüyor: Ben Allah'ın dışında kanun yapan, ben Allah'ın dışında ibadet edilen, ben Allah'ın dışında doğru ve yanlış belirleme mercisi olarak kabul edilen, ben Allah'ın dışında sistem koyucu olarak, ideoloji koyucu olarak, bilgi kaynağı olarak görülen her şeyi reddediyorum. Hepinize kafa tutuyorum çünkü hepinizden en büyük olan Allah'tır ve ben Allah'a inanıyorum. Cenazede Allahu Ekber diyoruz. Hüzün halinde sapıtmamak için. Allah'a razı etmeyecek bir şey söylememek için. Allah en büyüktür. Böyle diledi, böyle oldu. Sevinç anında bayramda kurban keserken Allahu Ekber diyoruz. Sevinç bizi şımartmasın. Taşkınlık yapmayalım, yolun dışına çıkmayalım diye Allahu Ekber diyoruz. Yani Müslüman kendini zapt ederken mücadelesinde ister tağutlara karşı, ister nefsine karşı mücadelesinde kendini zapt-ı rapt ederken Allahu Ekber Müslümanın şiarıdır. Ben en büyük olan Allah'ın kuluyum ve en büyük olan Allah'ın emirlerine tabiyim diye. Onun için namaz gibi sürekli yaptığımız bir ibadete girerken Allahu Ekber diyoruz. Niye? İntikal ederken namazda sürekli Allahu Ekber diyoruz. Allah Azze ve Celle bize şunu öğretiyor çünkü kim en büyükse onun önünde kıyama durulur. Kim en büyükse onun önünde rükuya gidilir. Kim en büyükse onun önünde secdeye gidilir. Kim en büyükse sadece ona kulluk edilir, başkasına değil diyor Allah Azze ve Celle. Bugün bakın insanların hallerine, insanlar putların karşısında kıyam ediyorlar, kabirlerin karşısında secde ediyorlar. Çok böyle zelil ve hakir mahlukların karşısında sadece Allah'a gösterilmesi gereken zilleti bunlara gösteriyorlar. Niye? Allahu Ekber lafzını fehmedemediklerinden dolayı. Doğru mu? Onun için Allahu Ekber önemli, Müslümanın şiarlarından bir şiardır.